A'ud billahi minash shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmein. Kıymetli dostlar, rahmet ayı içerisindeyiz. Elbette ki hepimiz ibadetlerimizin, oruçlarımızın, yaptığımız evradü eskarın kabul edilmesini isteriz. Hepimiz salihler gibi oruç tutmak, Allah'ın dostları nasıl ibadet ettiyse bu şekilde ibadetler yapmak isteriz. Peki, salihlerin orucu nasıl bir oruçtur? Bunu hiç merak ettik mi acaba? Evet, oruç, savun dediğimiz, savmaya yasum, savun, tutmak, imsak, engellemek demektir. Evet, oruç, nefsani arzularımıza ket vurmak demektir. Ama acaba oruç, sadece yemekten, içmekten alıkoymaktadır kendimizi. Oruç, sadece yediklerimizde olmaz. Salihlerin orucunda ki tasavvuf eğitiminin en temelinde riyazet vardır. Kendi nefsiyle bir mücahede vardır, mücadele vardır. Estağfirullah. billah. İnne sema ve albasara ve alfuada kullu ulaik kana anhu masoola. İnne sema muhakkak ki kulak, ve muhakkak ki göz, ve kalp kullu ulaik. Bütün bunlar kana anhu masoola. Hepsi yarın sorguya çekilecektir. Bu ayet kelime gereğince onlar orucu sadece ağzımıza aldığımız yemeklerden kendimizi engellemek olarak görmemişlerdir. Evet onlara göre oruç dilin orucudur, kalbin orucudur, gözün orucudur, kulağın orucudur, hatta aklın orucudur. Peki bunlara kısaca değinecek olursak gözün orucu nasıldır? Malumunuz Allah-u Teala ne buyuruyor? يَعْلَمُ خَائِنَ تَلْاَعْلُونَ Bakın, insan nefsani arzularından uzaklaştıkça ruhani doyumu artar. Dinginlik oluşur. İnsanı harama götürecek, insanı Rabbinden uzaklaştıracak en temel şey nedir? Şu gözlerdir. Ya'le muhainetel a'yun. Allah hain olan gözleri bilir. O zaman biz bu ayda ne yapmalıyız? Daha çok gözlerimizi haramlardan korumalıyız. Evet akşama kadar aç kalıp akşamleyin televizyonun karşısında dizilerle vaktimizi heba ederek hem de onun yanında Bizlere haram olan şeyleri izlememeliyiz. İkincisi kulakların orucu. Bakın bizler gıybeti dinlememeliyiz. Bizler yalan söylememeliyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde ne buyurdular? Bir oruç kalkandır. مَا لَمْ bin بِكِرْبٍ اَوْ, أَوْ غَيْبَةٍ Gıybet ve yalanla onu kırmadıkça. O zaman demek ki orucumuz ne zaman oruç olur? Eğer biz kulaklarımızı, dilimizi gıybetten, kovuculuktan, insanlar aleyhinde konuşmaktan, yalan söylemekten, iftira atmaktan koruduğumuz zamanda olur. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizlere bir, bir, kişi gelip sövdüğünde, kötü söz söylediğinde ben oruçluyum deyin demiyor mu? İşte o zaman ne yapmalıyız? Orucumuzu sadece yemekten uzak durarak veya bize orucun farzlarını yerine getirilerek tam bir oruç tutmuş sayılmayız kıymetli kardeşlerim. Rabbim Celle Celaluhu bizlere Salihlerin orucunu nasip eylesin. Evet, duru bir şekilde nefsiyle mücadele eden, kalbini koruyan, aklını koruyan, aklına yanlış fikirler getirmeyen, dürüstlüğü önceleyen, ahlakını bu ay vesilesiyle düzelten bir kul olabilmeyi Rabbim cümlemize ikram eylesin. Orucumuzu bütün bedenimizde, bütün organlarımızda tutmayı Rabbim cümlemize ikram eylesin inşallah.